Kim o?
Benim Betüş Çilek.
Çilekçim, evde kimse yok. Gelebilirsin. Hoş geldin Çilek.
Hoş bulduk Betüş.
<laughs> Nasıl geçti kreş?
İyi, bugün çok güzel şeyler öğrendik.
Ay neler öğrendiniz bakalım?
Kardeşlik ve arkadaşlık ne demek olduğunu öğrendik. Anlatayım mı?
Anlat tabii.
Öğretmenim dedi ki kardeşlere ve en iyi arkadaşlara her şey anlatılırmış. Hatta en gizli sırlar bile.
Bak sen, çok doğru.
İşte bugün bu yeni öğrendiğim şeylerden sonra ben de bir karar verdim.
Ne kararı verdin?
Kardeşlerime ve en iyi arkadaşım olan babama bir peri olduğumu söyleyeceğim. Ben bakarım.
Ay sakın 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 sakın.
Yani kapıyı açmayayım mı?
Hayır, evet, yani Çilek sakın onlara bir peri olduğunu anlatma. Bunu daha önce konuşmuştuk. Bu hepimizi çok zor durumda bırakır.
Ama onlar bana her şeylerini anlatıyorlar.
Evet ama hayatım bu çok özel bir durum.
Anlatmak istiyorum. Onlar benim en yakınlarım. Bilmeleri lazım.
Bak Çilekçim, şimdi bana söz ver. Babanla ve kardeşlerine bu konuyu konuşmayacaksın. Çünkü önce biz ikimiz konuşacağız. Anlaştık mı? Çilek, anlaştık mı?
Biz geldik.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Bir şey diyeceğim.
Neymiş?
Betüş sofra hazırlıyordu. Ben de lavabodaydım. Kapıya ancak yetiştik.
Aman canım hiç önemli değil. Benim tatlı kızım. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz. Hadi geçin bakalım.
Hadi bakalım çocuklar, çabuk çabuk yemeğinizi yiyin. Sonra da teyzenizle amcanız geldiğinde onlara merhaba deyip doğru odanıza ders çalışmaya çıkacaksınız. Anlaşıldı mı? Öyle büyüklerin yanında saatlerce oturmak olmaz.
Aman baba ya, her misafir gelmeden önce şöyle tembihlemesen olmaz.
Cem, benimle lütfen biraz daha saygılı konuşabilir misin? Delikanlı oluyorsun diye sesimi çıkartmamaya çalışıyorum ama biraz fazla ileri gidiyorsun.
Abim okulda öğretmenleriyle de böyle konuşuyor baba.
Ne? Cem?
<laughs> Yalan söylüyor baba.
Ben yalan söylemiyorum.
Haftalığımı verseydim sır saklayabilirdin değil mi?
Hiç de değil.
Anlaşıldı. Demek ki senin öğretmenlerine gidip benim görüşmem lazım.
Saçmalama baba ya, ben kocaman adam oldum. 8. sınıfa giden kimsenin annesi babası okula gelmiyor.
İtiraz istemiyorum. Geleceğim dedim mi geleceğim. Ne kadar adam olmuşsun bir de öğretmenlerin ağzından duyalım bakalım. Ha bu arada Cem Bey 18 yaşına gelene kadar hala velim biziz. Anlaşıldı mı? Aa, canım kızım sen niye sessizsin bugün?
Hiç iyiyim. Kreş nasıl geçti Çilek? Bugün ne öğrendin?
Kardeşlik ve arkadaşlığın ne demek olduğunu öğrendik. Onlarla her şeyin paylaşılacağını, hatta en gizli sırların bile anlatılacağını.
Yok canım, o kadar da değil. Yani bu zamanda babana dahi güvenmeyeceksin. Bu benden sana baba nasihatı, anlaşıldı mı? Ha, neyse, biz seninle bu konuyu daha sonra uzun uzun konuşuruz. Ha? Tamam mı?
Peki.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.